Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Faslun. İsmul işareti ma vudi'a li müşarin ileyhim. Marifelerden ism işaret konusuna geldik. İsm işaretin tarifini yapıyor. İsmül işareti nedir bu ism işaret? Ma öyle bir isimdir ki vudi'a kullanılan her bir isim li müşarin ileyhi. Müşarin ileyhi için, yani işaret edilen, buna müşarin ileyhi diyoruz. Müşarin demek işaret edilen. İşaret edilen için kullanılan her bir isme ismül işaret diyoruz. Şimdi bu ism işaretleri şöyle, bu konuyu kısa bir tablo şeklinde bir küçük bir kağıtta sizler için hazırlamışım. Şöyle göstereyim. İsmül işaret konusu. İsmül işaret konusu bunlar müfret müzekkerleri nasıl gelir? Müfret müennesleri nasıl gelir? Tesniye müzekkerleri nasıl gelir? Tesniye müennes nasıl gelir? Ve cem'te nasıl gelir? Ve her birinin raf, nasb ve cer hallerinde durumları nedir? Ondan bahsedeceğiz. Haletul raf'i, haletul nasbi, haletul cerri. Mesela ze müfret müzekker için kullanılan bir isim işarettir. Hem raf halinde, hem nasb halinde, hem de cer halinde aynıdır. Z, Z, Z hep aynı gelir. Bu fil müfredi. Müfret müzekker içindir. Müfret müennes de hem raf, hem nasb, hem cerde aynısıdır. Bu da müfret müennes. Ama müfret müennes bir tane değil, birkaç tane lafızdır. Mesela zi. Bu zi müfret müennes için kullanılır. Zih müfret müennes. Zihi de müfret müennes için kullanılır. Ti, tih, tihi, te. Bunlar hepsi müfret müennes için kullanılan lafızlardır. Ve raf, nasb, cer her üç adı aynı geliyorlar. Bu z tesniyesi zani gelir. Raf halinde zani, nasb ve cer halinde zeyni gelir. Raf'ası elif, nasbesi yayladır. Bu tesniye müzekker. Bak fil müsenne. Bu müfret müennes kalıplarından sadece t. Bu tek tesniyesi geliyor, tani geliyor. Raf hali tani elifledir. Nasb ve cer hali teyni, nasb ve cersi de ya ile gelir. Bunlar tesniye müzekker, bu da tesniye müennes. Fil müsenne. O da bitti. Geldik cem'e. Ulai. Bu ulai cem'tir. Hem cem'i müzekker için hem de cem'i müennes için kullanılır. Hicazilere göre indel hicaziyin ulai uzatıyorsun. Ama temimilere göre ula inde temin ula. Bak burada ulai bu sondaki hemze yoktur. Bu hemze olunca bu elif şeklinde yazılıyor. O hemze olmayınca bu ya şeklinde yazılıyor. Ula. Bu da inde temimiyin, temimilere göredir. Bu da fil cem'i. <coughs> Cem'i müzekker <coughs> ve cem'i müennes. Her ikisi aynı gelir. Raf, nasb, cer halinde hep böyle geliyor. Değişmiyor. Evet.
Diyor ve bu ism işaret za'dır. Bu za kimler içindir? Lil müfredil müzekkeri gösterdik tabloda. Zi, zih veya bak zihi iki şekilde okuyabilirsin. Ti, tih veya tihi iki şekilde okuyabilirsin. T bunlar ise lil müfredetil müenneseti. Bunlar da müfred müennes için kullanılıyor. Zaten tablomuzda gösterdik bak. Müfred müzekker, müfred müennes. Gösterdik hepsini zaten. Ve zani bu lil müsennel müzekkeri. Tesnim müzekker için bu zani. Rafası eliftir. Tabi bu fi haleti raf'i, raf halinde böyledir. Ve zeyni bak bu da nasb ve cer hali. Fi haleteyin nasbi vel cer. Haleteynidir. İdafana nun düşür. Haleteyin nasbi vel cer. Nasb ve cer haletlerinde zeyni gelir. Nasb ve cersi yayladır. Ve tani <clears throat> lil müsennel müennesi. Bu da tesniye müennes içindir. Fi haleti rafi, rafası eliftir. Ve teyni bu da fi haleteyin nasbi vel cerri. Nasb ve cer haletlerinde ise teyni gelir. Nasb ve cer haletleri de yayladır. O bitti. Müfretten bahsettik, tesniyeden bahsettik. Velil cem'i, cem' için ise tabi müzekkeren kâne müennesen. İse cem müzekker olsun, ise cem müennes olsun. Fark etmez. Ulâi gelir. Bil meddi yani ulâi uzatarak. Bu indel hicazin. Hicaz'a göre med şeklinde. Ama o bil kasri yani ulâ o i değil yok. Sadece ulâ. Bu da inde temimiyin. Temimilere göre de ula şeklinde gelir. Yani bakın şöyle. Ulâi Hicaz'e göre, ula bu da temimilere göre. Cematte de böyle. Hem müzekker hem müennes için kullanılır. Evet. Şimdi bu ism işaretlerle ilgili bazı hükümlerden bahsedeceğiz. Ve yecuzu caizdir ki duhulu ha et-tenbihi. Ha ki tembihtir. Onun sıfatı tembih içindir. Tembih hasını dahil etmek ala esma'il işareti. İsm işaretlere tembih hasını dahil etmek caizdir. Mesela za'dır ya. Başına ha getir. Hâzâ. Tembih yani uyarmak için. Zihtir mesela. Ve de zihidir. Hâzihi. Bak ha getirmişsin başına. Hâzâni, hâzeyni, hâtâni, hâteyni, haulâi. Başına ha gelmesi caizdir. Hepsinin başına geliyor. Ve izâ kânel müşâru ileyhi ba'iden mesela. Ve izâ ne zaman ki kânel müşâru ileyhi o işaret edilen ba'iden uzak olursa o zaman el hakte sen bitiştirirsin ismel işareti. O ismi işarete bitiştirirsin kafen harfiyeten. Harf olan bir tane kaf bitiştirirsin. Mesela bak zâke. Bu kaf, kaf damir değil ha. Bu kaf harftir. Bir tane harf olan kaf bitiştirirsin. Uzaklığı ifade etmek için.
O tetesarrafu, bu kafi harfiye tetesarrafu çekimi yapılır. Ke, ki, kuma, kum, kunne böyle çekimi yapılır. Tasarrufel kafil ismiyeti. Kafi isminin tasarrufu gibi, çekimi gibi. Yani tetesarrafu tasarrufen misle tasarrufil kafil ismiyeti. Ha. Bu tasarrufa mefhum mutlaktır bunun için. Mefhum mutlak mecazi. Yani kafi ismiyenin tasarrufu gibi bir şekilde onu çekersin. Ke bak müzekker, ki, kuma, kum, kunne. Sanki kafi ismiye yani damir. Onun gibi çekim yaparsın. Bihasebil muhatabi, muhataba göre. Muhatabın hesabına göre. Muhatap müfred müzekkerse zake dersin. Muhatap müfred müennesse zaki. Muhatap tesniye müzekker ve tesniye müennesse zakuma. Muhatap cem müzekker zakum. Muhatap cem müennesse zakunne. Yani o muhataba göre çekimini yaparsın. Aynı damir olan kaf gibi çekim yapılıyor ha. O da böyle çekim yapılıyor. Ama bu damir değil, bu harftir. Bak işaret edilen şey bir müzekkerdir, za dersin. Ama bir muhatap erkeğe onu götürürsün zake. İşaret edilen şey, diyelim ki örneğin işaret edilen şey diyelim ki mesela iki kalemdir. Tamam, iki kalem. İki kalem. İki tane kalem ama muhatap ise diyelim bir kişidir. O zaman ne yapacaksın bu durumda? Kalem işaret edilendir. O zani. Zani. İki. Muhatap bir kişi zanike. Zanike. Böyle yapacaksın. Mesela işaret edilen şey kalem bir tanedir. Muhatap iki tanedir. O zaman za muhatap iki tanedir. Za kuma. Za kuma böyle yapacaksın. Mesela muhatap kalem pardon üç tanedir. Muhataplar iki tanedir. Yani bu cemaattir. Ondan sonra ulai, ulai cema, ulai kuma, ulai kuma. Bak ulai kuma, ulai kuma böyle yapacaksın. Bunlar üç çoğuldur. Bu da üçten çoğuldur. O zaman ulaikum öyle yapacaksın. Ulaikum. Evet. Yani abu müşarun ileyhi, müşarun ileyhiye göre bunu getiriyorsun. Müşarun ileyhiye göre. Bu da kaflar da muhataba göre getiriyorsun. İnşallah anlatabildim. Evet. Ve yecuzu caizdir en tezide fazlalaştırman kablaha o kablaha kablel kafi. Ey el kafi yani.
Kaftan önce fazlalaştırabilirsin. Lamen bir tane lam. Yani bak kaf var. Zalike. Kaftan önce bir tane lam ziyadeleştirebilirsin. Ve bu'd için uzaklık için kullanılır. Zalike. İşaret edilen şey uzaksa. Zaliki, zalikuma, zalikum, zalikunne. Bu şekilde. Ha. O da bitti. Başka bir hükme geçiyoruz. Ve la tedhulul lamu. Hani lam getiriyorduk ha. Ve la tedhulul lamu. Bu lam gelmez, dahil olmaz. Fil müsenna. Tesniyelere lam dahil olmaz. Ve la fil cem'i, cem'lerde de gelmez. Yani mesela tesniye. Zani ke diyebilirsin ama zani like diyemezsin. Lam gelmez. Ve de tani. Tani ke. Kaf getirebilirsin ama tani like o lam getiremiyorsun. Cem'e de öyle. Mesela ula ike diyebilirsin ama ula i like diyemiyorsun. Bu fi lügat men meddev, yani Hicazilere göre ula i o lügata göre lam gelmez. Ama Temimilere göre var ya ula ula. Orada ula like diyebilirsin. Orada lam gelebilir. Ama Hicazilere göre lam gelmiyor. Ve innema ancak tedhulu bu lam dahil olur. Fihima pardon. Ve innema ancak tedhulu dahil olur. Fihima yani bu tesniye bir de cem'a. Bak fihima ey fil müsenna vel cemi fil lügat men meddehu. Yani o Hicaz'da göre cem ve tesniye. Bunlara dahil olur haletel bu'di. Bu'd yani uzaklığı, uzaklık esasında işaret edilen şey uzak olduğunda o tesniye ve cem'a dahil olur. El kafu. Sadece kaf tek dahil oluyor. Kafla beraber lam caiz değil. Mesela zani kuma. Bak zani kuma. Bak kaf getirmişsin. Tani kuma. Ula ike. Bak kaf getirebiliyorsun. Ama kaftan önce lam caiz değildir. Ve kezalike yine aynı şekilde hani caiz değildir. Yani yine aynı şekilde la tedhul dahil olmaz. La tedhul o lam. Lam dahil olmaz ha. Lamdan bahsediyoruz. O lam dahil olmaz. Alel müfredi. La tedhul ey ellamu. O lam dahil olmaz. Alel müfredi. Müfredi dahil olmaz ama ize tekaddemet o tekaddemet önce de gelse hu o müfred önce gelse ha tembihu. Tembih hası o müfredden önce bulunsa. Mesela hâzâ. Bu za müfred değil mi? Ha müfreddir. Başına ha tembih gelmiş. O zaman hâzâ like diyemezsin. Evet. Feyukalu fihi bu müfrette. Fihi yani bu müfret. Bu müfrette dersin. O müfret ki ama ondan önce ha var. O müfrette dersin. Feyukalu denilir haletel bu'di. Uzaklığı ifade etmek durumunda şöyle dersin. Hâzâ ke dersin. Bak kaf getirebilirsin. Ama lam getirmezsin ha. Evet.
Uzaklık için böyle. Ve yuşaru ilel mekanil karib, karibi, yakın bir mekan, mesafeyi göstermek için hüna. Yuşaru bi hüna, hüna ile işaret edilir. Hüna yani burada. Ve de ha huna yani burada. O ha tembihtir. Nahu mesela inna ha huna qa'idun. Bak ha huna. Yakını işaret etmek için kullanılmış. Ve ilel mekanil ba'idi, uzaklığı ifade etmek için bi hunake, hunake bak kaf getirsin. Ve de ha hunake bak kaf getirmişsin. Ve de henna ve de hinna, bu her ikisi. Henna bir, bir de hinna iki. Buna da uzaklık için kullanılır. Orada. Ha henna ve de ha hinna. Buna da uzaklık içindir. O ev veyahut da semme. Bak sümme değil. Sümme harfi atıftır. Bu semme. Oracıkta. İsm mekandır. Uzaklık için kullanılır. Bak nahu ve izâ ra'eyte semme. Semmen oracıkta. İsm işarettir. Ba'id için kullanılmıştır. Evet. Geldik. Faslun. İsm el ism mevsul. Burak olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.